Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. İsmim Ömer Faruk, soy ismim Yıldız. Gençlik Meclisi'nin düzenlemiş olduğu workshop'a hep birlikte meclis olarak katıldık. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı.
Herkese merhaba. Gençlik Meclisi'nin böyle yaptığına çok mutlu olduk. Ailem, annemle geldik buraya. Mum yaptık. Mumlarla süsledik hepsini. Çok eğlendik bunda. Çiçek koyduk. Deniz kabuğu koyduk. Yaprak koyduk. Bir sürü şey koyduk. Teşekkür ederim.
Merhabalar, bugün Gençlik Meclisi'nin bizler için hazırladığı Mum Workshop etkinliğine katıldık. Burada olmak beni gerçekten çok güzel hissettirdi ve hani böyle bir şanslı olduğum için kendimi değerli hissettim. Çok teşekkür ediyorum. Bu tür etkinliklerin devamının geleceğini düşünüyorum ve onlara katılmak için sabırsızlanıyorum.
Merhabalar. Instagram üzerinden gördüm ben bu etkinliği. Mekan olaraktan da arkadaşımın yeriymiş. Geldiğimde öğrendim. İlgileri, alakaları gerçekten çok güzeldi. İnşallah bundan sonraki etkinliklerinde ben de gönüllü olaraktan yardımcı olmaya niyetliyim. Mum etkinliği güzel geçti. Çiçeklendirdik. Esans koyduk. Kendimizce işte bir şeyler yapmaya çalıştık. Güzel geçti, güzel vakit geçirdik. Herkes için teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık.
Merhabalar, ismim Münevver Hatice Yaycı. İlk defa Mum Workshop deneyimimdi. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Gençlik Meclisi'nin bu etkinliği gerçekten çok güzel oldu. Benim de ilk deneyimimdi. Gayet başarılı bir etkinlik. Güzel bir etkinlikti. Teşekkür ederiz bu etkinliği düzenleyenlerden. Çok mutlu olduk ilk deneyimimizdi. Sağ olun.
Merhabalar. Öncelikle Gençlik Meclisi'ne çok teşekkür ediyorum bize bu workshop'u hazırladıkları için. Çok güzel bir karşılama oldu. Çok güzel bir ilgi ve alakayla karşılandık. Organizasyon çok güzeldi. Yaptığımız etkinlik çok güzeldi. Mumlar. Bu etkinliği hazırladıkları için bütün Gençlik Meclisi arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu toplulukta bulunduğum için gerçekten çok mutluyum.
Gençlik Meclisi'ne iyi ki var.